Ah, eve de az kaldı. Geliyoruz neredeyse. Hey, baksana. Penny Ling yukarıda ne güzel müzik dinliyor. Tam zamanında gelmişiz sanırım. Aa, evet evet, ben de gördüm. Hadi bakalım ona gidelim de sürpriz doğum günü partisi için nasıl planlar yapacağımızı birlikte konuşalım, değil mi? Evet. Aa, Minka ne kadar sevinecek sana anlatamam. Anlatamam. Peki tamam, hadi hemen eve girelim. Hem de sürpriz yapmış oluruz, ne dersin? Tamam. Evet, işte geldik. Hadi bakalım. Önce içeri girelim, üstümüzü değiştirelim. Pekala. Oo, kitabın var burada. Ne okuyorsun? Aa, harika bir kitap okuyorum. Seyahatlerle ilgili. Aa, bu aralar ülkeleri o kadar çok merak ediyorum ki. Mesela Amerika ile ilgili birçok şey öğrendim. Sanırım ilk fırsatta Amerika'ya tatile gideceğim. Aa, gerçekten çok iyi fikir. Ben de seninle gelebilirim. Ups. Aa, tabii ki. Neden olmasın, çok sevinirim. Hatta birkaç arkadaşımıza daha haber verebiliriz bence. Aa, bence de gerçekten çok iyi olur. Tamam, ben şimdi kaskımı çıkarayım. Bizimki yukarıda müziklere gerçekten dalmış. Baksana, geldiğimizi fark etmedi bile. Evet, gerçekten de öyle. Hadi gel yukarı çıkalım. Tamam. Hey, siz ne zaman geldiniz? Hiç fark etmemişim. Evet, hem de motosikletle geldik. O sese rağmen bizi fark etmedin. Müziklere ne kadar da dalmışsın. Aa evet, gerçekten hava o kadar güzel ki bu havada müzik dinlemeye bayılıyorum, bayılıyorum. Hey Felina, sen de hoş geldin. Teşekkür ederim Penny. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim ve çok heyecanlıyım. Oo, neden çok heyecanlısın? Aa işte sana gelirken biz aramızda konuştuk Blythe'la. Minka'nın çok yakında doğum günü olacak. Ona güzel bir parti hazırlayalım ve diğer bütün minişleri de çağıralım, tamam mı? Aa, süper. Minka'nın doğum günü tamamen aklımdan çıkmış. Bence de zaten sürprizleri çok sever. Partilere ise bayılır.
Evet ama değişik bir parti olmasını istiyorum. Nasıl bir şey yapsak bilemiyorum. Her zamanki gibi sadece pasta olan, işte konfetiler olan, müzik olan, dans olan bir parti istemiyorum. Değişik bir şeyler olsun istiyorum bu sefer. Evet, bence de diğer partilerimizin hepsi gibi olmamalı. Hep aynı şeyleri yapıyoruz. Gerçekten değişik bir şeyler yapmalıyız. Mesela ne bileyim film izlenen bir parti olabilir. O sadece film izleneceğini zanneder. Birdenbire ekranda onun ismi görünür. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Minka diye yazılar yazabilir falan. Bilmiyorum yani sizin aklınıza gelen başka şeyler varsa onlar da olur. Aa evet, biraz düşünmek lazım aslında. Sanırım iyi fikirler çıkarabilir. Bu sinema fikrini de beğendim açıkçası. Aa evet, benim de hoşuma gitti. Aa, ama içinde dans da olsun istiyorum. İçinde dans da olsun istiyorum. Bilmiyorum, baksanıza şöyle güzel la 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 la. Eğlenmek de güzel olmaz mıydı? Aa, evet tabii ki olurdu. Doğum günü olduğunu söyledikten sonra bence yukarıdan işte balonlar uçabilir havalara. O sırada müzik başlar, konfetiler yağar. İşte böyle de olabilir. Yani her zaman tek düze o konfetilerden at at işte ne bileyim pastayı kes dans et falan değil de onların zamanı sırası geldiğinde yapılmalı. Sanki daha güzel olur gibi geliyor bana. Aa, olabilir. Bence biraz daha düşünelim. Bu konuda toplantı yapmalıyız. Minka haricinde diğer minişleri de davet edip acaba öyle bir toplantı mı yapsak? Yoksa bu parti gerçekten herkese mi sürpriz olsa, Minka dışındakilere de mi sürpriz olsa, ne dersiniz? Aa, gerçekten değişik bir şey. Ama ne olur, ne olur, ne olur acaba? Bilmiyorum. Aa, mesela minişler dışında acaba polileri falan çağırsak ne bileyim Magic Clip'lerde olsa, anladınız mı? Böyle değişik olsun. Hani bizim dışımızda da insanlar, bizim dışımızda da şeyler olsun istiyorum. Bilmiyorum yani bu konu biraz derin, fazlaca düşünmek gerek diye düşünüyorum. Evet evet haklısın gerçekten. Aa, bir şey geldi aklıma. Bir havuz partisi ne dersiniz? Oo, olabilir. Havada gerçekten sıcaklaşmaya başladı. Aa, eğlenceli olabilir. Aa, bence de çok zevkli olabilir havuz partisi. Aa, gerçekten bilemiyorum. O kadar çok fikir var ki hepsi olabilir. Hava ısındığında evet havuz partisi iyi fikir. Ama Penny Ling, bir fikrim daha var. Aa, abonelerimize sormaya ne dersin? Oo, çok iyi fikir. Bence onlar bizden daha iyi şeyler söyleyebilirler sürpriz parti için. Ha, peki o zaman. Haydi bakalım. Sevgili abonelerimiz, Minka için hazırlayacağımız sürpriz doğum günü partisi sizce nasıl olmalı? Hadi uzun uzun bize yazın. Biz de sizin söyleyeceğiniz en güzel fikirle bir parti hazırlayalım. Hadi bakalım.